2024 Yandex Maps API ekibi olarak bizim için çok güzel geçiyor. Çünkü hem yeni ürünler anlamında hem yeni özellikler anlamında oldukça büyük mesafeler kaydettik. Hem daha fazla müşteriye şu anda ulaşabiliyoruz. Hem de onlar artık bizim de marka bilinirliğimiz arttığı için onlar bize direkt ulaşabiliyorlar. O yüzden 2024'ün başından itibaren bizim bu geliştirdiğimiz yeni ürünlerle ve yaptığımız yatırımlarla beraber şu an artık Türkiye'de daha aktifiz. Biz aslında 2023 yılının başında Türkiye'ye giriş yapmıştık. Ama 2024 yılı itibariyle dediğim gibi marka bilinirliğimiz de arttığı için şu an daha fazla şirkete ulaşabiliyoruz. Bizim bildiğiniz gibi hani ürünlerimiz daha çok B2B, yani son kullanıcıya değil aslında şirketlerle çalışıyoruz. Ve şirketler de yani çalışmış olduğumuz şirketler de bizim ürünlerimizi kullandıktan ve bizlere güzel geri bildirim verdikten sonra bunları biz yine bir use case'ler yaparak diğer şirketlerin de görmesini sağlıyoruz. Ve bu şekilde 2023'teki başarımızla beraber 2024 bizim için aslında daha güzel bir yıl oldu diyebilirim. 2025 planlarımızda yine ben içerideki sunumda da bahsettim. Aslında Türkiye bizim için çok önemli bir ülke. O yüzden biz buraya yatırım yapmaya devam ediyoruz. Türkiye'ye yatırım yapmaya devam ediyoruz. Ve özellikle veri kalitesi konusunda biz çok hassasız. Hem coğrafi konum, coğrafi kodlama ürünümüz için hem de rotalama için şu anda bir sürü kurumla, bir sürü partnerle ve kendi içimizde in-house çözümlerimizle beraber buradaki veri kalitemizi sürekli artırıyoruz. Ve biz 2025'teki planımız aslında bu veri kalitesini daha da ileri çıkarmak ve Türkiye'de çok iyi bir veriye sahip olmak ve aynı zamanda bunun da getirisi olarak da daha fazla şirketle, daha fazla sektörle çalışmayı umuyoruz. Etkinlik yani başından beri çok güzel geçiyor. Ben sabah erken saatte geldim buraya çünkü daha önce katılmamıştım. Bu benim ilk tecrübem oldu Webrazzi'de. Ve geldiğim saatten itibaren hani burada hep gülen yüzle ve çok güzel, çok organize olmuş bir organizasyonla, ekiple karşılaştık. O yüzden benim için şu ana kadar gayet güzel geçti. Konuşmam da gayet hani benim öncesinde çok güzel hazırladılar. Her şey sorunsuz şekilde ilerliyor diyebilirim. O yüzden hani Webrazzi'ye herkesin katılmasını tavsiye ederim.